Herkese merhabalar. Tüm Türkiye'deki değerli 3. sınıf öğrencilerimizi Habire'den bir kez daha selamlıyoruz. Haftalık bilgi rehberliğine hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte sizlerin yorumlarını cevaplayacağız. Haftanın motivasyon sözüyle, haftanın serzenişiyle, haftanın doğru sözcüğüyle, atasözüyle çok güzel bir şekilde geçen hafta neler işledik, bu hafta neler işleyeceğiz güzelce göreceğiz. Ve ardından da mükemmel bir şekilde rehberliğimizi tamamlamış olacağız. İnşallah iyisinizdir. Hemen başlıyorum. Haftanın motivasyon sözünde Cicero diye önemli bir Latin, yani Roma İmparatorluğu'nda yaşamış bir düşünür var. Diyor ki, yarınlar yorgun ve bezgin kimselere değil, rahatını terk edebilen gayretli insanlara aittir diyor. Şu anda sizler derslerinize çalışarak, gayret göstererek ileride bu ülkenin değerli şairleri, müzisyenleri, ressamları, sporcuları, doktorları, avukatları, öğretmenleri olacaksınız, mühendisleri olacaksınız. O yüzden şu anda tatlı bir yorgunluk yaşamanız çok normal ama ileride sizi çok güzel günler bekliyor arkadaşlar. O yüzden yarınlar, yani sizden bahsediyor. Yarınlar olarak sizler yorulmak yok, ders çalışmaya devam ediyoruz. Ama dinlenmek de en doğal hakkımız. Haftanın kelimesine baktığımızda armoni kelimesini görüyoruz. İki veya daha fazla, daha çok sesin aynı anda kulağa hoş gelecek biçimde uyumuna biz armoni diyoruz. Yani uyum içerisinde mesela böyle ben böyle ses yaparken aynı zamanda da böyle yapsam bak bu armoni olmadı. Gerçekten skandal bir ses oldu. Bu kötü oldu ama eğer uyumlu olsaydı buna biz armoni diyoruz arkadaşlar. Haftanın atasözüne baktığımızda öfkeyle kalkan zararla oturur. Çok güzel bir atasözü. Öfkesine kapılarak iş gören kişi, yani iş yapan kişi sonunda güç duruma düşer. Niye? Çünkü bununla alakalı başka bir atasözümüz daha var. Keskin sirke küpüne zarardır. Yani bir sirke düşünün, daha doğrusu bir küp düşünün. Şöyle bir küp çiziyorum buraya, tamam mı? Bu küpün içerisinde diyelim ki sirke var. Bu sirke çok keskinse sirke kendi küpüne, yani küpün çatlamasına sebebiyet verir. Dışarıya zarar vermez. İşte insan da eğer çok sinirliyse, çok gerginse kendisine zarar verir demek istiyor. O yüzden bir iş yaparken bir arkadaşımıza üzüldüğümüzde, kızdığımızda, sinirlendiğimizde sakin olmalıyız. İçimizden ona kadar sayıp sonrasında ona olan üzüntümüzü dile getirmeliyiz. Hemen bir anda hareket etmek bize zarar verir. Haftanın doğrusuna baktığımızda hoparlör değil de hoparlör şeklinde doğru yazılması gerektiğini buradan söylemek istiyoruz. Bu hafta neler yaptığımıza değineceğiz ve ardından da sizden gelen serzenişi cevaplayacağız arkadaşlar. Bu hafta 3. sınıf Aralık programımıza başladık ve artık 2021'i bitiriyoruz. Biliyorsunuz ki 7 Aralık Salı günü çarpma işlemi ve kısa yoldan çarpma konusunu matematikte canlı yayında öğrendik. Sonrasında evdeki alet ve teknolojik ürünlere baktık. Somut ve soyut isimleri çok güzel bir şekilde öğrendik sizlerle beraber. Ardından da şu anda rehberliğimizdeyiz. Gelecek hafta İngilizce ile devam edeceğiz. Yine istek ve ihtiyaçlarımız konusuna bakacağız ve sonrasında yine çarpanların değerlerinin artması veya azalması çarpma problemleri yaparak yine rehberliklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Ve gelelim haftanın serzenişine. Aliye Balım demiş ki, dersin başına oturur oturmaz beynime önceden yaptığım şeyler geliyor ve derse odaklanamıyorum. Bunun için ne yapmam lazım demiş. Mükemmel bir soru. Şimdi öncelikle Alya'nın yorumu için Alya'ya teşekkür ediyoruz. En fazla beğeni alan yorumları cevaplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, eğer bir hedefiniz varsa ve bu hedefinize Ulaşmak için masanın başına oturduysanız sizi kimse durduramaz. Dolayısıyla buna ulaşmak için sizi durduran şeylere hop demeniz gerekiyor. Nasıl yani öğretmenim? Hop diyeceksiniz ya. Çok basit. Birincisi hedefinizi masanıza asacaksınız. Hedefini masana veyahut da duvarına as. Masana veya duvarına as. Hedefiniz takdir almak olabilir. İleride ben doktor olacağım, astronot olacağım, müzisyen olacağım, şair olacağım, iyi bir voleybolcu olacağım, iyi bir futbol fark etmez. Hedefiniz duvarınıza asın. Sonuçta hangi hedefe giderseniz gidin mutlaka derslerinize başarılı olmalısınız. İkincisi arkadaşlar çok önemli, bu da yine ortamınızı düzenleyin. Ortamınızı düzenle. Bu ne demek öğretmenim? Burada şunu kastediyoruz. Yani ortamınız eğer dağınıksa, dağınık bir masa düşünün mesela. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir sürü kalemler var. Evet, kalem kutusu ve aynı zamanda işte defterim, ders çalışmaya başlayacağım. Bu birazcık böyle dağınık olursa eğer, şöyle hatta inekle koyunu da koyayım, biraz dağıtmaya çalışayım. Şöyle kapaklar, hatta şöyle bardak da. Bu dağınık ortamda insanın ders çalışası gelmez. Ama şimdi bunları düzgünce geri yerine koyuyorum. İnek kardeşimizden de müsaade istiyorum. Kalemlerimizi de kaldırdım. Şöyle ders çalışmak istiyorum ya. Defterimi koydum, çalışacağım şeyi. Ve ardından da kalemi koydum. Şu anda bu masa daha çok çalışma isteği uyandırıyor bende. Dolayısıyla ortamımızda düzenlediğimizde başarı bizi bekliyor arkadaşlar. Peki P nedir öğretmenim? P de planlama arkadaşlar. Dolayısıyla plan yapmamız gerekiyor. Planını yap. Planını yap. Bu ne demek öğretmenim? Yani o gün içerisinde yapacağınız şeyleri bir kağıda yazın. 1. İşte Türkçeden çalışacağım. 2. Matematikten şu kadar soru çözeceğim. 3. Merve ile buluşacağım. 4. Şu oyunu oynayacağım. Oyununuzu bile yazın, fark etmez. Ama bunu kendinize ödül olarak yazın yani. Ödül olarak veyahut da işte arkadaşlarınızla buluşmak, kitap okumak, buna benzer şeyleri ödül olarak yazın. Bunları bitirdikçe de ödülünüze ulaşın. Bu üçünü yaptığınızda sizi durduran şeylere hop diyeceksiniz. Tekrar söylüyorum Aliya ve diğer arkadaşlar. Hedefimizi mutlaka belirliyoruz. Büyük bir hedef de olabilir. Sadece 3. sınıfta takdir almak istiyorum gibi hedef de olabilir. Ortamımızı düzenliyoruz, dağınıklıkları kaldırıyoruz. Her şeye hayır diyoruz, bize zarar verecek. Planımızı yapıp yani bugün bunları yapacağım deyip bugün neler yapabilirim? İşte Merve'yi ararım. İşte Türkçeden şunu çözerim, şuradan şunu yaparım. Yapabileceğimiz kadarını yazıyoruz tabii. Sonra da onları bitirip işe koyuluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yine yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için çok değerli arkadaşlar. Herkes klavyelerine dokunsun ve bize güzel güzel yorumlar yazsın. Diğer hafta görüşmek üzere arkadaşlar.